12 tane kovan arım vardı. Daha önce 60 kovan arım vardı. Yıldan yıla, yıldan yıla bu arılarım sönerek azaldı. Bunda da mermer ocaklarının etkisinin olduğundan %80. Çünkü gittiğim zaman böyle ormana bir bakıyorum, mermer ocağının olduğu bölgelerde ağaçlar bembeyaz. Çiçek tozları bembeyaz. Arı gidiyor çiçekten polen alıyor, sonra bal, nektar alıyor. Kovana dönerken taş tozlarının ağırlığından kovanın önüne düşüyor. Çoğu da yolda kalıyor. Baktığımda sönen arılarımın da içinde arıların kalmadığını gördüm. Yani kışın sönen değil, bu baharda sönen, bal mevsiminden sonra sönen arılarım çok fazla. Arıyı böyle baktığın zaman arının kovanın önüne düşmüş, bedeninde beyaz beyaz görüyorsunuz zaten. Böyle ölmüş arıyı tutup elinizde böyle baktığınızda eline beyazlık bulaşıyor zaten. Mermer ocakları diye düşünüyorum. Çünkü kışın değil yazın da söndü benim arılarım. Yani giden gelemiyor kovana. Mevcut azalıyor. Mermer ocağının zararını ben gerçekten gördüm. 60 kovan arım vardı. Geçen yıl 12 kovana düştü. Bu yılda hiç sıfır. Hepsi söndü. Bir sürü insan, en iyi arıcımız var burada Azdavay'da. O bile diyor ki 4 kovan arım kaldı. Kaldı ki yani hayvanların otladığı otlarda da müthiş derecede taş tozları var. Taş tozu da insan sağlığı için o kadar çok zararlı ki. Meyvelerde, sebzelerde, ağaçlarda, her şeyde. Yani taş tozunun zarar vermediği hiçbir şey yok. Hayvancılar, herkes bundan zarar görür.
Köyünüz ya da kovanların uzaklığı mermer ocağına ne kadar?
3 kilometre olan, 2 kilometre olan mermer ocakları var. Yani kuş bakışı düşününce arı 3-4 kilometreye kadar bile gidebiliyor. Yani mermer ocağı yakın benim köyüme. 2 kilometre kuş bakışı, 2 kilometre ancak vardır yani. 3 kilometre yoktur. Ama yani mermer ocağının yakınlığına bakmamak lazım. Oradan kalkan toz 3 kilometre, 5 kilometre bile uzağa gidiyor. Yani mermer ocağı uzakta olsa köye diyelim ki 10 kilometre ama o tozlu o zaman köye kadar gelebilir. Ihlamur ağaçlarına gittiğin, topladığın zaman böyle ağaçların, ıhlamur çiçeklerinin kel kel olduğunu, böyle elinize beyaz beyaz toplarken tozların geldiğini görüyorsunuz. Zaten arı da ıhlamurdan daha çok nektar alıyor. Şerbetini ıhlamurdan alıyor yani balın şerbetini. Baktığınızda böyle görüyorsunuz zaten beyazlıkları, mermer tozunu.
Çavuşköy muhtarı. Arı 10 tane falan vardı, hepsi de gitti. Benim vardı, amcamın vardı, amcamın oğlu vardı, köyümün vardı, hepsi de gitti. Tek bende kaldı beş tane.
Mermer ocaklarından yayılan tozlar floranın üzerine Yani yeşilliğin, bitki örtüsünün üzerine, çiçeklere, polenlerine kadar siniyor bu tozlanmalar. Bu tozlanmaların vesilesiyle çiçekten polen alırken aldığı nektarı, nektar, tozlu nektar arının bünyesine aldıkta kovana taşıyana kadar, araziden alıp gelene kadar arının şeyinde, torbasında donuyor. Geri kusamıyor petekteki bala. Balın üzerine kusamıyor. Yani üretim yapamıyor. Beton gibi donuyor. Çünkü kil içeriyor. Mineral, ağır metal içeriyor. Mineral içeriyor. Bu tozlanmalardan organik, bak mikroorganik tozlar bunlar. Gözle görülemeyen tozlar. Mermer ocağının 4-5 kilometre etrafına varana kadar civarında 4-5 kilometre çapındaki yerlerde havalar kurumaya başladığında çalışan mermer ocağının etraflarında siz bir çiçek toplayın, şöyle elinizi sürün, un gibi olur eliniz kolunuz. Yani toz göremezsiniz normalde ama tozlanmıştır. Yüzey ve flora tozlanıyor. Çiçekler tozlanıyor. Çiçeklerin polenlerine kadar o mikro tozlar giriyor. Bu tozlar ağır metaller içerebiliyor. Farklı mineraller içerebiliyor. Zararlı mineraller içerebiliyor. Veya arının çiçekten aldığı polenle birleştiğinde beton etkisi görüyor. Haznesinde, bal taşıdığı haznede donuyor. Bu donduğu zaman geri kusamıyor peteğe.
Bizim orada meyve de kalmıyor.
Meyveye ne zararı var?
Vallahi bilmiyorum. Meyve 10 sene bizim köyde olmuyor. Kesinlikle Çavuşköy'de meyve olmuyor. Artık bu tozdan mı, neden bilmiyorum. Ya çiçek açıyor, şey yapıyor, birden yok oluyor.
Ya bu sene Ayahna bölgesinde bir mermer ocağı sebebiyle olduğunu düşünüyoruz. Bütün insanların tüm arıları söndü. Kışa giremediler. Çevreye toz yayıldığı için büyükbaş hayvan olsun, küçükbaş hayvan olsun, buradaki bitki örtüsüne, hatta yerleşim yerlerindeki evlerinin bahçesine yetiştirdiği sebze ve meyveye de bu tozlar bulaşıyor. Bu şekilde hayvan bunu yıkayıp da yemiyor ki, çayırda otluyor. Şurada yaprağı otluyor. Orada çimeni otluyor. Bu tozu bu da yiyor. Böbrek rahatsızlığından kesime erken giden hayvanlar görüyoruz.
Bugün Pınarbaşı Mermer Ocağı'ndayız. Pınarbaşı'da çalışması durdurulan, genişlemesini yapamadığı için durdurulan mermer ocağındayız. İnebolu Çevre Platformu olarak geldik. Burada bölgede işte bu tür konularda doğa severlere yardımcı olan yanımızda Cemal Kaya var. Kendisi de buranın sakini, burada yaşıyor, bölgede yaşıyor. Şu an mermer ocağının durumu bu. Terk edildiği haliyle bu. İnebolu'dan sabah kalktık geldik. Çevreyi inceliyoruz ki İnebolu'da yapılmak istenen mermer ocağının bize, bölgemize yapacağı tahribatı daha önceki örneklerini görmek istedik. Ben Cemal Kaya ile kısa bir sohbet etmek istiyorum. Merhaba Cemal abi.
Merhabalar.
Ne diyoruz? Gelirken anlattığınız benim çok dikkatimi çekti.
Şimdi mermer üretiminde bu tür taş ocaklarında çalışma yapılırken her ne kadar da olsa prosedüre uyulmamakta. Çıkan tozların etrafa yayılmasını önleyici tedbirler alınmamakta. Bakın 3 yılı aşkın zamandır bu ocak durduruldu. Bu durdurulan üretimden sonra bu kişiler sözde burada ruhsat talebi yaptıkları zaman taahhüt veriyorlar. Biz çıkan posayı eski haline dönüştüreceğiz. Üzerini toprakla kaplayıp yeşillenmesini sağlayacağız diye. Bakın şöyle bakın. Bıraktıkları gibi 3 yılı aşkın zamandır atıl vaziyette posaları duruyor. Burada ürettikleri birkaç parça taşı bile almamışlar. Bu şekilde kalmış duruyor. Buralar bu şekilde uydu fotoğraflarından beygir sırtındaki yara gibi görünüyor. Yeşilliğin ortasında böyle bir alanlar. Bu alanlarda yapılan bu tür denetimsiz çalışmalar buralardaki ekosistemi de bozuyor. Çalışma esnasında buralarda yeraltı su kaynaklarını etkileyici faktörler oluşuyor. Bunlardan bir en önemlisi çevreye yayılan tozlar her ne kadar gözle görülmese de yüzeyde bitkilerin yapraklarına, floraya yapışıyor. Buralarda bunların nefes almasını etkiliyor. Gerekli şekilde flora eskisi gibi gelişemiyor.